KızVızVız. Merhaba arkadaşlar. Gül ve Ece birazdan okuldan gelirler. Ben de onlara yemeleri için atıştırmalık hazırlayacağım. Bana bugün dondurma arabası yardımcı olacak. Benim için bir bisküvi kabı ve oyun hamuru getirmiş. Hemen yapmaya başlayayım. Biz geldik. Hoş geldiniz kızlar. Okul nasıl geçti bakalım?
Çok eğlenceliydi Ayşe.
Biliyor musun? Biz bugün ıslak peçeteden tavşan yapmayı öğrendik.
Okulda çok keyifli bir gün geçirdik.
Peçeteyi bir ucundan tutup kıvırdık. Sonra onu ikiye katladık. Sonra bir daha katladık. Lastikle sabitledik. Bu kulakları. <laughs> İşte kulakları. Gözleri, burnu, ağzı ve yanakları. <laughs> Aa, ne güzelmiş ıslak peçeteden tavşan yapma fikri. Bir ara ben de yapmak isterim. Ah, kurabiyeler de pişti. Al bakalım. <laughs>
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Ellerine sağlık Ayşe. Kurabiyemi yedikten sonra sana nasıl tavşan yapıldığını gösteririm.
Tabii ki Gülcüm. Görüşürüz arkadaşlar.